Merhaba sayın velilerim. Hepinize iyi günler. Ben Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Bilgeser Tosun. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün Covid on dokuz salgın hastalık sürecinde psikososyal destek çalışmaları bazında veli oturumları ile ilgili çalışmayı sizlerle paylaşacağım. Planımızda, sunum planımızda hedefler, Covid on dokuz tanımı, zorlayıcı yaşam olayları, Covid on dokuz salgın hastalığın etkileri, Covid on dokuz salgın hastalığına bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler, okul sürecinde karşılaşabilecek olası sorunlar, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz, kendimize nasıl yardımcı olabiliriz, yeni normal hayat ve kontrollü sosyal hayat bu sunumun içeriğinde olacak. Bu sunumdaki hedeflerimiz Covid on dokuz salgın hastalığının öğretmenler, çocuklar ve ebeveynler üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmak. Covid on dokuz salgın hastalığı sonrasında öğretmen, çocuk ve ebeveynlerin uyum sürecine destek olmak. Yine Covid on dokuz salgın hastalığı sonrasında öğretmenlerin ve ebeveynlerin çocuklarına nasıl destek olacakları hakkında bilgi vermek, okul temelli psikososyal destek çalışmalarını gerçekleştirmek. Evet sayın velilerim, Covid on dokuz nedir? Koronavirüs grubuna giren virüsler soğuk algınlığı gibi toplumda yaygın görülen, hafif ya da ciddi enfeksiyon tablolarına neden olabilen büyük bir virüs ailesidir. Covid on dokuz, koronavirüs hastalığına neden olan bu ailenin bir üyesidir. Covid on dokuz insandan insana bulaşabilen bir solunum yolu virüsüdür. Evet, hepimiz biliyoruz ki dünyadaki ilk Covid on dokuz vakası Aralık iki bin on dokuz tarihinde Çin'in Wuhan şehrinde, ülkemizde ise ilk vaka on bir Mart iki bin yirmide saptanmıştır. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eskidir. E, tarihte benzer salgın hastalık süreçleri yaşanmış, önlemler ve sonrasında yapılan tıbbi müdahalelerle salgın hastalıklar kontrol altına alınmış ve sonlanmıştır. Bunlardan burada e, tabloda da yer alıyor. E, işte İspanyol gribi, e, H bir N bir virüs iki yüz bin e, ölüm sayısına ulaşmış. İspanyol gribi de milyonlarla belirtilen yine büyük bir salgın durumu söz konusu olmuş. Evet, burada da gördüğümüz gibi tarihteki salgın hastalıklardan kareler. Zorlayıcı yaşam olayları, zorlayıcı yaşam olaylarının yetişkinler ve çocuklar üzerinde ruhsal etkileri vardır. Covid on dokuz salgın hastalık süreci zorlayıcı yaşam olayı olarak tanımlanmaktadır. Salgın hastalığa bağlı ruhsal etkiler kişiden kişiye farklılık gösterebilmektedir. Bu süreçte insanların yaşam alışkanlıklarını değiştirmeleri gerekmektedir. Günlük hayattaki rutinlerin yerine getirilememesi ve yeni duruma uymada yaşanan zorluklar stres yaratabilmektedir. Şu an yaşadığımız salgın süreci de tıpkı öncekiler gibi önlemler ve tıbbi müdahalelerle kontrol altına mutlaka alınacaktır.
Evet, Covid on dokuz salgın hastalığının etkileri: stres, korku, kaygı, belirsizlik, tehdit algısı, damgalanma, günlük rutinlerin değişmesi, değişen sosyal ilişkiler, eğitim ve okul sürecindeki değişiklikler, iş sürecinde ve gelir düzeyindeki değişiklikler, aksayan tedavi süreci, kayıp ve yas. Stres, kişinin kendisine veya sevdiklerine yönelik hastalık bulaşıp bulaşmayacağına dair düşüncelerinde artışla beraber yaşadığı sıkıntılı bir süreçtir. Korku, salgın hastalığa sebep olan virüsten kaynaklanan korku duygusundaki artış. Kaygı ve belirsizlik, salgın otoritelerinin salgının sonlanmasına yönelik net bir açıklama yapmamaları sebebiyle salgın sürecinin belirsizliklerle dolu olması ve bu belirsiz ortamın kaygı düzeyini artırmasıdır. Tehdit algısı ise kişilerin kendilerine virüs bulaşma riskini yoğun bir şekilde hissetmeleridir. E, damgalanma, hastalığa yakalanan kişinin ayrımcılığa maruz kalmasıyla yaşadığı gerginlik. Değişen sosyal ilişkiler, sosyal bir varlık olan insanın salgın hastalık sebebiyle evden çıkamaması sonucu oluşan izolasyon, izolasyon durumunun yarattığı stres durumudur. Evet, günlük rutinlerin değişmesi. Salgın hastalık öncesinde alışkanlıklarımız çok farklıydı. Fakat salgın hastalık hayatımıza girdikten sonra yap-, yapamadığımız birçok şey oldu. Yapmak zorunda kaldığımız, kendimizi izole etmek zorunda kaldığımız, e, durumlar söz konusu oldu. Bütün bunlar bizlerde, sizlerde ve toplumda gerginlik durumunun artmasına yol açtı. Eğitim sürecindeki değişiklikler ise öğrencilerin okula gidememesi ve eğitim süreçlerine evden devam etmek zorunda kalmaları da ayrıca hem öğrencilerde hem de velilerde, e, büyük bir stres, e, kaynağı, e, oluşturdu. Aksayan tedavi süreci, düzenli tedavi gören bireylerin tedavi süreçlerindeki aksamalardan kaynaklanan sorunların ortaya çıkması. Kayıp ve yas durumu ise salgın hastalığa bağlı yaşanan kayıplar, bir yakının ölümü, iş kaybı, gelir kaybı, ilişki kaybı ve buna bağlı ortaya çıkan yas durumlarıdır. Kayıp ve değişikliklerden kaynaklanan yas süreci bir takım duygusal, davranışsal, zihinsel tepkileri beraberinde getirmektedir. Zorlu yaşam olayına verilen tepkilerde olduğu gibi kayıp sonrası gösterilen yas tepkileri de kişiden kişiye değişmektedir. Kayıp sonrası ritüellerin cenaze defin işlemleri, taziye, sosyal destek farklılık göstermesi yas sürecinde etkilemektedir. İnanç sistemimizdeki değişikliklerse yaşam için gerekli olan inançlar, dünya güvenli bir yerdir, dünya adildir, ben değerliyim, kötü olaylar benim başıma gelmez, evim en güvenli yerdir, çocuklarda özellikle, yine çocuklar da benimle ilgilenecekler, bana bakan yetişkinler beni koruyacaklar gibi düşünceleri mutlaka vardır.
Evet, bu inançların sarsıldığı durumlar, iyi bir insan olmadığım için kendimi böyle güvencesiz ve çaresiz hissetmeyi hak ediyorum. Bu felaket benim yüzümden oldu. Bu olayı bir e, yaptığı yan, yaptığını düşündüğü bir yanlışa bağlamak. Bu bir daha olacak ve benim elimden hiçbir şey gelmeyecek. Zorlayıcı yaşam olayları içinde yaşadığımız dünyaya ilişkin temel inançlarımızı sarsar. Covid on dokuz salgın hastalığına bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler. Evet, yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkiler ise sürekli tedirginlik ya da panik olma, kendini güvende hissetmeme, kendini değersiz hissetme, öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk, kendine ya da sevdiklerine yönelik çeşitli endişe, korku ve kaygılar, sürekli üzgün olma, aşırı umursamazlık, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, kendini katı ve duygusal hissetme. Her şeyin kontrolden çıktığını düşünme, ne olup bittiğini anlayamama, başkaları tarafından anlaşılmadığını düşünme, dünyayı anlamsız ve boş görme, dikkati toplamada güçlük çekme, karar verme güçlüğü, aklın karışması. Bunlara e, eşlik eden diğer tepkilerse iştah bozuklukları, baş ve karın ağrısı gibi somatik şikayetler, bağışıklık sisteminin bozulması, yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik, sık sık terleme, titreme ve ürperme, vücut kaslarının sürekli gergin olması, uykusuzluk ve uyku sorunları. İçe kapanma, kendini toplumdan uzak tutma, ilişkilerde yaşanan çatışmaların artması, günlük aktivitelerden zevk alamama, takıntılı olma hali. Çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler ise sıfır iki yaş arası bebekler ve küçük çocuklar dünyada kötü bir şeyin olmakta olduğunu henüz anlayamazlar. Ancak anne baba ve bakıcılarının üzüntü, stres ve kaygılarını fark ederler. Ebeveynleriyle birlikte benzer duygular yaşamaya ve benzer tepkiler göstermeye başlayabilirler. üç beş yaş arasındaki çocuklar ise bir salgının olduğunu ve etkilerini genel olarak anlayabilirler. Ancak yaşlarına özgü çocuk ben merkezciliği ve yüksek hayal gücü nedeniyle gördüklerini, duyduklarını ve yaşadıklarını abartma eğiliminde olabilirler ve bu süreçten yoğun bir şekilde etkilenirler. beş yaş ve altındaki çocuklar ise ebeveynlerin yanından hiç ayrılmak istemezler. Sürekli ağlama ya da ağlamaklı olma durumu, huzursuz, huz-, huysuz ve sinirli olma, karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, yeniden parmak emme ya da geceleri altını ıslatma gibi geri dönüş belirtileri, aşırı ürkeklik ya da korkuların başlaması, yalnız kalma korkusu, karanlık korkusu, hayaletler ve benzeri korkular, oyunlarda sürekli salgın hastalığı canlandırma, yaşama, sürekli salgına dair abartılı hikayeler anlatma, konuşma zorluğu yaşamaya başlama, öfke nöbetleri geçirme ya da saldırganlık davranışları.
altı on bir yaş arası çocuklarımızda ise çocuklar bir salgının ne olduğunu ve insanları nasıl etkilendiğini çeşitli yönleriyle somut düzeyde anlayabilirler. Bu nedenle dışarıya çıkmaktan korkabilirler, okula gitmek istemeyebilir ve arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi bırakabilirler. Kendilerinin ya da aile üyelerinden birinin zarar görebileceğine yönelik yoğun endişe yaşayabilirler. Bazı çocuklar herhangi bir neden olmaksızın öfkelenebilir ve saldırganca davranabilir. Yine altı on bir yaş arasındaki çocuklar dikkatini bir şeyi verememe, aşırı alıngan, sinirli ya da kavgacı olma, herkesten uzaklaşma, içe kapanma, kabus görme, uyumak istememe ya da uyku problemleri, karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, okula uyum problemleri, asılsız korkular geliştirme ve hep bu korkulardan söz etme, sevdiği şeylerden artık zevk almama, yaşıtlarından daha fazla ya da daha az yemek yeme. Evet, on iki on sekiz yaş, yaş arasındaki ergenler ise zaten içinde bulundukları gelişimsel dönem nedeniyle bazı fiziksel ve duygusal değişimler geçirirler. Bu dönemde salgına dair kaygı ile başa çıkmak onlar için zor olabilir. Yaşça daha büyük ergenler kendilerine ve ebeveynlerine karşı hiç stres ve kaygı hissetmiyormuş gibi davranabilirler. on iki on sekiz yaş arasındaki ergenlerde görülen diğer belirtiler, tepkiler ise uyku problemleri, uykusuzluk, kabus, e, yaşama, salgın hastalığı hatırlatıcı ortamlardan ve hastalıkla ilgili konuşmaktan kaçınma, tütün, alkol ya da madde kullanmaya başlama, aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sürekli yalnız kalma, aşırı alıngan ya da öfkeli olma, sevdiği şeylerden zevk almamaya başlama, okula veya yeni düzene uyumda zorlanma, kavga etme, sorumlu davranışlar gösterme. Genel olarak çocuklar ve yetişkinler salgın hastalık riski gibi zorlu ve kaygı verici bir olayla karşılaştıklarında stres tepkilerine benzer çeşitli tepkiler gösterebilirler. Ortaya çıkan stres tepkilerinin şiddeti ve yoğunluğu ise bireyler arasında değişiklik gösterebilir. Bu tür tepkiler anormal bir olaya verilen normal tepkiler olarak da tanımlanmaktadır. Okul sürecinde ise karşılaşılabilecek olası sorunlar nelerdir? Bu sorunlar yüz yüze eğitim sürecinden uzak kalındığı için okula uyum sorunu, ev ortamının konforlu yapısına alışıldığı için okula başlama ve okula devam etme ile ilgili sorunlar, okul ve okula ilişkin sorumlulukların tekrar kazanılması sürecindeki zorluklar, ders çalışma ile ilgili motivasyonlarında düşme, okulda virüs kapar mıyım endişesiyle okula gitmek istememe, okulda virüs kapar mıyım endişesi ile de arkadaşlarıyla hiç iletişim kurmama.
Evet, okul sürecinde karşılaşabilecek diğer sorunlar, hastalığın bölgelerle veya etnik kökenlerle ilişkilendirilmesi, Covid on dokuz hastalığına sebep olan virüsün farklı sosyoekonomik düzey, ırk, etnik kökene mensup insanları etkilemediği, tüm insanlar için hastalık bulaşma riskinin aynı olduğu unutulmamalıdır. Yani burada e, bu virüsün e, bizde de bilindiği gibi e, hiç kimseye bulaşmama durumu yok. Herkes aynı risk kapsamında. Covid on dokuz hastalığına yakalanmış bireyler için virüsü yayan, başkalarına bulaştıran gibi suçlayıcı ifadeler kullanılması. Bu tür ifadeler insanların damgalanmasına sebep olduğu için sosyal ilişkileri de olumsuz etkilemektedir. Yine okul ortamında Covid on dokuz hastalığı ile ilgili gerçek olmayan bilgilerin yayılması, hastalıkla ilgili bilimsel verilere, güncel ve resmi sağlık otoritelerine dayanarak doğru bilgiler mutlaka verilmelidir. Kendisi veya yakınlarından birinin Covid on dokuz tanısı almış, tedavi ve kontrol süreci tamamlanmış, sonrasında okula dönen öğrencilerin dışlanması. Peki biz bütün bunlarda çocuklarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Öncelikle bilgi edinmemiz gerekmektedir. Covid on dokuz salgın süreci hakkında doğru kaynaklardan alınan bilgileri paylaşalım, önemini vurgulayalım. Dinleyelim onları. Yapabileceğimiz en iyi ve an-, en anlamlı şeylerden biri dinlemektir. Dinleyin ve görüşlerine saygı gösterin. Lütfen izin verin, soru sormalarına izin verin. Gerçeğe uygun, somut, içten ve kısa cevaplar verin. Bazı çocuklar pek soru sormazlar. Soru sormaları için asla zorlamayın. Sadece merak ettiği bir şey olduğunda istedikleri zaman sizlere soru sorabileceklerini, e, onlara, onların bilmesini sağlayın. Normalleştirin. Bu süreçte özellikle çocukların stres, kaygı ve korku yaşamaları oldukça normaldir. Çünkü çocuklar da hasta olup olmayacakları ya da hasta olurlarsa başlarına ne geleceği konusunda belirsizlik ve endişe yaşayabilirler. Bu noktada çocukların yetişkinlere göre daha az hastalandıklarını ya da hastalığı daha hızlı atlatabildiklerini lütfen onlarla paylaşın. Yaşanan stres, kaygı, korku ya da üzüntü gibi duyguların normal olduğunu anlatın. Onlara üzgün ya da stresli hissetmenin ya da korkmanın yanlış olmadığını söyleyin. Bu stresli dönemin ve yaşadıkları duygularının geçici olduğunu, yaşamın bir süre sonra normale döneceğini belirtin. Çocuklarımıza güven verin. Gerekli önlemleri aldığınızı ve bundan sonra da almaya devam edeceğinizi ifade edin. Yapabilecekleri olumlu olumlu kişisel davranışlara odaklanmaları için yardımcı olun. Rahatlatın. Her zamankinden biraz daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat göstererek çocuklarımızın psikolojik sağlamlıklarının artmasına büyük katkı sağlayabilirsiniz. Koruyun onları. Belirsizlik zamanlarında ani değişimler mümkün olduğunca kaçınmak önemlidir. Günlük rutin ve aktiviteleri koruyun. Birlikte vakit geçirin onlarla. Psikolojik sağlamlığın korunması için onlarla birlikte hoşça vakit geçirerek aktiviteler yapmak önemli ve gereklidir. Hep beraber çeşitli oyunlar oynamak, etkinlikleri uygulamak, resim yapmak, şarkı söylemek örnek olarak yapılabilecek etkinlikler olarak sıralanabilir. Sorumluluk verin çocuklarımıza. Çocukların size ve çevrenizdekilere alınan önlemlere uyarak gönüllü olarak yardım etmelerine izin verin. Özellikle çocukların her şeyi kontrol altında algısının zarar görmemesi için sizin gözetiminizde yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde size yardımcı olmaları çok önemlidir. Okul başarılarıyla ilgili farklılık olabileceğini göz önünde bulundurun. Evet, çocuklarımıza model olun. Kişisel öz bakımınıza dikkat ederek, düzenli beslenmeye ve uyumaya özen göstererek, günlük rutin işlerinizi devam ettirerek, yetkililerden gelen koronavirüsten korunma ile ilgili uyarıları dikkate alarak bu süreçte ne yapmaları ya da nasıl davranmaları gerektiği konusunda örnek olun. Sizin bu zorlu yaşam olayıyla başarılı bir şekilde baş ettiğinizi görmek çocuklarınıza umut verir ve moral aşılar, unutmayın. Uzmana başvurun. Önerileri uygulamanıza rağmen öğrencilerinizden aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları ya da yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gözlemliyorsanız okul rehberlik servisi veya R A M ile iletişime geçerek uzman yardımına başvurun. Kendinize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Salgın hastalık tehdidi gibi zorlu yaşam olayı karşısında insanlar kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek isterler. Kendiniz ve sevdikleriniz üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için psikolojik sağlamlığınızı artırmak oldukça önemlidir. Evet, kendinize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Medyayı sağlıklı kullanın, bilimsel, somut ve gerçekçi bilgiler edinin. Covid on dokuz ile ilgili olarak yetkili kişi, kurum ve kuruluşlardan gelen doğru bilgilere göre hareket edin. Haberleri aralıksız ve aşırı şekilde takip etmekten, sürekli tekrarlayan görüntüleri ve tartışmaları izlemekten kaçının. Korunma yöntemlerini öğrenin ve uygulayın. Salgın hastalık riskinden korunma yöntemlerini öğrenmek, uygulamak ve aile üyelerinde bu sürece katılımını sağlamak, kontrol algımızın gelişmesine ve kaygımızın azalmasına yardımcı olacaktır. Sağlığınızı önemseyin. Düzenli beslenmeye ve sağlıklı yiyecekler tüketmeye özen gösterin. Yeterince dinlenmeye ve uyumaya çalışın. Mümkünse spor yapın. Fiziksel sağlık ve ruh sağlığı birbiriyle yakından ilişkilidir.
Düşüncelerinizi gözden geçirin. Yoğun stres ya da kaygı yaşadığınızı fark ettiğinizde aklınızdan geçen düşünceleri gözden geçirerek doğru, gerçekçi ve olumlu şeyler düşünmeye özen gösterin. Örneğin uyarılar ve öneriler doğrultusunda gerekli önlemleri alıyorum. Kendim ve sevdiklerim için ola-, olası riskleri azaltabilirim. Gerektiğinde ise yardım isteyebilirim. Yaşadığınız duyguların normal ve geçici olduğunu bilin. Başlangıçta ortaya çıkan stres, endişe, kaygı, panik gibi duygusal tepkiler size hiç kaybolmayacakmış gibi gelebilir. Ama çaba gösterdiğinizde bu duyguların geçici olduğunu bilmelisiniz. Unutmayın ki bu ve benzeri duygular anormal bir olay karşısında birçok insanın yaşayabileceği ortak duygulardır ve yaşanması da oldukça normaldir. Kendinize zaman ayırın. Zor zamanlarda sakin kalabilmek, rahatlayabilmek ya da gevşemek için yapmaktan keyif aldığınız aktiviteleri gün içinde mutlaka, e, gün içinde mutlaka yerleştirin ve uygulayın. Bunlar neler olabilir? Kitap okumak, müzik dinlemek, sevdiklerinizle sohbet etmek, sevdiğiniz bir yemeği yapmak, spor yapmak, banyo yapmak, hobilerinize ilgilenmek, nefes egzersizleri gibi. Sevdiklerinizle duygu ve düşüncelerinizi paylaşın, onlarla zaman geçirin. Bu süreçte ailenizle ve sevdiklerinizle ilgilenmek, onlarla birlikte vakit geçirmek oldukça yararlıdır. Önlemler nedeniyle yüz yüze görüşme imkanı bulamasanız da telefon, e-posta, sosyal medya ya da internet üzerinden arkadaşlarınızla, yakınlarınızla ya da akrabalarınızla iletişim kurmaya devam edin. Evet, uzmana başvurun diyoruz en son. Kendinize destek olmak için yapabileceklerinizi yapmanıza rağmen yaşadığınız stres ve kaygının etkileri artarak devam ediyorsa ve günlük yaşamınızı büyük oranda olumsuz etkiliyorsa ya da yaşadığınız stres tepkileri ile başa çıkamadığınızı düşünüyorsanız lütfen bir uzmandan destek alın. Evet, ne zaman destek almalıyız? Stres tepkilerinde zamanla herhangi bir azalma olmuyorsa, sıklığı ve şiddeti giderek artıyorsa. Günlük hayatınızı, ailenizi ve işinizi ciddi şekilde olumsuz etkiliyorsa, bir nedeni olmaksızın çok yoğun korku ve endişe yaşıyorsanız, aşırı kaygı ve panik belirtileri gösteriyorsanız, nefessiz kalma, sürekli titreme, baş dönmesi, kalp atışının sürekli hızlanması, yüksek tansiyon, aşırı irkilme tepkileri gibi. Geleceğe ve sevdiklerinize dair yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsanız lütfen uzmana başvurun. Yeni normal hayat ve kontrollü sosyal hayat ise Covid on dokuz salgın hastalığının tamamen ortadan kalkmaması sebebiyle eski yaşam alışkanlıklarımıza dönebilmiş değiliz ne yazık ki hala. Yeni normal kavramı salgın hastalıktan korunmak için önlemler alarak günlük yaşantımıza devam etmektir. Salgın hastalığın azalarak sonlanması için bireysel olarak alacağımız önlemler hem kendimizi hem de toplumu yakından ilgilendirmektedir.
Yeni normal kavramı beraberinde kontrollü sosyal hayat kavramını da getirmektedir. Yeni normal, kontrollü sosyal hayat kavramları ile ilgili tüm bireylerin bir takım sorumlulukları bulunmaktadır. Bunları sıralayalım. Maske kullanmak, zorunlu olmadıkça kalabalık ortamlardan uzak durmak, tokalaşma, sarılma gibi yakın temas içeren sosyal ilişkilerden uzak durmak, el hijyeni başta olmak üzere kişisel temizliğimize özenle dikkat etmek, hastalık belirtileri gösteriyorsak zaman kaybetmeden doktora başvurmak ve gerektiğinde bireysel karantinamızı uygulamak. Evet, bu süreçle ilgili COVID on dokuz sürecinde psikososyal destek hizmetleri kapsamında hazırlanan içeriklerimiz var. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sayfasında da bu kaynaklar, çalışmalar bulunmaktadır. Yine bu çalışmalarla ilgili diğer bir görselimiz Elif ile Alp'in oyunları, etkinlikleri. Yine bu çalışmalar e, yine Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sayfasında mevcuttur. Evet, şu an için Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün e, internet sayfasından bu çalışmalar indirilebilir ve bu çalışmayı şu an sonlandırmış bulunmaktayım. Ben maskemi tekrar alıyorum ve e, kendi korunmamla birlikte çevremdekileri de dikkate alarak e, çalışmayı bitiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler, saygılar.